Allah nasip etmeyeceği şeyin hayalini kurdurmazmış. Biz de çalıştık, tevekkül ettik ve başardık.
Gazi Osman Paşa Anadolu İmam Hatip Lisesi mezunuyum.
Takımımızı iki bin on sekiz yılında kurduk.
E, Hayal Otonomi takımında e, görüntü işleme biriminde çalışıyorum.
Aracın iskelet yapısı, dış kaporta yapısı ve kaynaklarını yaptım.
Hayal Otonomi takımında elektronik biriminde görev almaktayım.
Merhabalar, ben Furkan Değirmenci, Hayal Otonomi takım kaptanı. Takımımızı iki bin on sekiz yılında kurduk ve bu sene iki bin yirmi bir yılında e, Teknofest Robotaksi Binek Otonom Araç Yarışması'na hazırlanıyoruz. Ekibimiz on üç kişiden oluşmakta, beş birim halinde çalışmaktayız. Şu ana kadar e, aracımızın mekanik ve elektronik olarak e, tüm aksamlarını tamamladık. Şu anda aracımız normal kullanılabilir bir araç e, haline gelmiş bulunmakta. E, önümüzdeki süreçte, şu önümüzdeki bir aylık süreçte de aracımızı tam otonom bir şekilde e, yola çıkartmayı hedefliyoruz.
Merhaba, ismim Mehmet Emre Dağlayer. Hayal Otonomi takımında e, görüntü işleme biriminde çalışıyorum.
Merhabalar, adım Yunus Emre Kaya. Hayal Otonom takımının mekanik biriminden sorumluyum. Aracın iskelet yapısı, dış kaporta yapısı ve kaynaklarını yaptım. Şu an itibariyle de son dekoratif düzeltmelerini yapmaktayım.
Merhabalar, ben Mehmet Ali Yazar. Hayal Otonomi Takımı Simülasyon Biriminde görev alıyorum. Gazi Osman Paşa Anadolu İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Yazılımla ilgileniyorum.
Merhabalar, ben Mustafa Çakır. Hayal Otonomi takımında elektronik biriminde görev almaktayım.
Merhaba, adım Emirhan Güneş. Ee, Hayal Otonom takımının mekanik birimindeyim ve aracın tasarımını yaptım. Takım kaptanımız Furkan Değirmenci lisede sınıf arkadaşım olup takım kurulmadan önce bana bu arabanın hayalini anlatıyordu ve ben de inanmıyordum doğal olarak. Ama görüyoruz ki araba da burada yaptık ve başardık, inandık. Hazreti Ömer'in bir sözü vardır. Allah nasip etmeyeceği şeyin hayalini kurdurmazmış. Biz de çalıştık, tevekkül ettik ve başardık.